Olsa bile orada o polisler duracak, inecek, çatışacaklar.
Abi burada adam var.
Nerede spotla?
O spotladığım evin karşısında arazide dolaşıp duruyor.
Böyle böyle ben polisler gelene kadar 2 dakika AFK'yim. Zaten 20 yıldan önce gelirler.
Tırlar yola çıkmış oğlum. Çıkmış oğlum tırlar.
Tamam. 2 dakika AFK.
Oğlum yola çıkmış lan.
Yetişirim yetişirim ben.
Bence orada pusanlar Marun Atak diye bir herif var ya, onlar bence.
480 piksel İsmet şu an yayın.
Ya
Ya ben şey derim. Eğer polisler onları geçebilirse bize daha hazırlıksız gelirler.
İfritlerini de gördüm.
dağdaki bir ifritçi işte. Adı ne?
Adını göremiyorum. Bak abi benim konuşma tuşunu değiştirmem lazım.
Hangi tuş?
C.
Benimki de C.
Abi yeni geldiyse anlatır mısın ne yapıyorsunuz? Dostum şu an etkinlik var.
Oyundaki C benim.
Konvoy bir yerden bir yere gitmeye çalışıyor. Biz de rebel olarak o konvoyun önünü kesip
Sesim geliyor mu?
Geliyor.
Tamam.
konvoyun içindekileri ele geçirmeye çalışıyoruz.
Ne yapacağız abi bunlara?
Ben direkt tırın şoförünü indirmeye çalışacağım.
Hayır hayır, bu dediğim yerdeki adamları ne yapacağız? Onlar bizden önce ateş açacaklar ona.
Onlar...
Bence siz bu tarafa doğru gelin.
Onlar ölecekler. Onlar polisle çatışacak. Onlar ölecek. Boş ver onları.
Aynen onlar ölür ya.
İlk çatışanlar ölür ama ifritli birkaç kişi var bizim önümüzde, haberiniz olsun.
Onlar çatışırken ben vurayım mı onları? Şeyler, polisler değil adamları.
Tabii
Tekerlekleri patlat
Polisleri indirmeye çalış.
vurabilirsin.
ifritlerin.
Aynen polisleri öldürmeye çalışsın.
Polisleri öldürürsek bizim diğerleri kazanır savaşı.
O zaman adamları da indirirsin.
Adam bir adam bir polis indir işte.
Şu oyuncular polislerden daha iyi, ben size söyleyeyim. Bir de adam tırı kaparsa direkt uzaklaşır. Polisler illaki bu yoldan geçecek.
Tırı kapıp nereye gidecek? Bu yoldan gelir. Nereye gidecek ki?
Kavala'ya gider.
Aynen.
Niye güvenli bölgeye geçiren...
Yeşil bölgeye gitmesi yeterli.
Güvenli bölgeye kaçar.
Doğru.
Aynen, yeşil bölgeye gitmesi yeterli. Ben direkt oyunculara sıkalım derim. Bak onların ifriti hatta spotlanmış. İstersen globaldan işaretleyelim orayı.
Emir benim adam yamuk gidiyor la. Şuna bak.
Birkaç kere Q'ya he öyle mi? CTRL iki kere CTRL. İki kere CTRL.
Hatta oğlum şeftali bahçesine girseler yeter.
Hala yamuk.
Hala mı yok? O zaman E E E E basılı tut, E'ye bas, basılı tut, E'ye bas, öyle öyle yap.
Bir çift.
Atakan
Q'ya bas öyle. Öyle öyle.
önünü biri kessin 1 liram var mı desin vursun.
Düzeliyor adam.
Dostum burada şu an etkinlik olduğu için
Öyle biraz gevşiyor.
Oğlum bu yamuk doğmuş ya.
önümüze geleni vuracağız. Bizim gruptan olmayanları.
Yani ben şu an ultra oyunda ultra da oynuyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim size.
İfrit hala spotlu yerde mi?
32-33 FPS ultra'da.
Globaldan işaretleyelim mi? Polisler yerini bilsin.
Yalnız onlar da bizim yerimizi işaretlerler.
Hayır.
Bilmiyor ki nerede olduğumuzu.
Önümüzden geçti ya.
Geçmiştir onun spotu.
Hadi ya gelsin artık, sıkıldım ha.
Aynen lan.
Bak bir vehicle diye bir şey var.
Oğlum sen gelsinler diye değil. Şey diye yap.
Aha geliyorlar. Bir soru işareti olan
Gelebilsinler.
Abi evde diye spotladım, tekrar
bir şey var.
Soru işareti ne?
baksanıza benim olduğum yere.
İfrit
Aynen soru
Evet
spotlu.
işareti.
onlar iki tane var. Üçüncüsü de çıkacak birazdan.
Aynen aynen.
Büyük ihtimalle Strider.
Bakalım, aynen Strider en baştan gidiyor.
Aa bakın benim olduğum yerde evde diye, bir de bu evde bir kişi diye gördüm diye spotladım.
Strider oldu.
Onlar orada adamlar var.
Oha oğlum biz nereye pustuk, adamlar nereye geliyor? Ha tamam. Ben diyorum nereye gidiyor?
Bir şey yapmadılar.
Çatışma çıktı.
Strider en arkadan geliyor galiba.
Çatışma çıktı.
Nerede?
O benim olduğum yerde adamlar işte.
Strider devam ediyor.
Kar
İşte.
Hamid Box arkadan geliyor.
spotlandı arkada.
Ümit en arkadan geliyor. Kar yazıyor.
Ama sıkıyorlar bunları.
Yiyecekler.
Bunlar niye gidiyor ki Strider?
Helmet Box'ı yiyecekler orada.
Ya yetiştirmeye çalışıyorlar.
Abi Strider'lar çok açıklık bıraktı.
Bilemezler.
Salak mısınız?
Abi Hemit Box'ı kim sürüyor biliyor musunuz?
Strider dingil ya.
Bora.
Kim?
Size doğru geliyorlar ha.
Oo yeah.
Geliyorlar.
Bir vehicle daha geliyor.
Tamam.
Bir vehicle daha geliyor. Biz Strider'ların mı önünü
Evet 3 tane şey var.
Oha 4 tane Strider mi geliyor, ne yapıyor?
keseceğiz? Hamid Box'ı bekleyelim mi beyler?
Abi arkadaki Strider'ı ateşe açabiliyorsun.
Abi geliyorlar.
Aç bir tanesine ki dikkati
Şey
Durun bir
dağılsın.
yola off şeyi koydunuz değil mi abi?
sessiz olun. Çok önemli bir soru soracağım. Durun bak, bütün plan bozulabilir.
Abi sakin olun ya.
Heyecan yapmayın ya.
Aynen sakin olun ya.
Sakin olun, bir soru soracağım. Önce biz Strider'ları mı keselim yoksa Hamid Box'ı bekleyelim mi ifritli olarak?
Hamid Box arkada abi.
Hayır, ortada kalırız. Önce Strider'ları engellememiz lazım.
Abi size doğru geliyorlar.
Strider'ları durduralım. Zaten Hamid Box'ı onu takip etmek zorunda. Yoldan gelecek çünkü.
Çatışma çıktı. Bir Strider'lar durdu.
Bakın önde iki tane Strider, ortada bir Hamid Box, arkada iki tane daha Strider.
Ölen yaralanan yok şu an.
Hamid Box'a yer açıyorlar. Hamid Box bug'da kaldı.
4 Strider bu.
Hepsi patladıysa ne gülerim be.
Oha, 4 Strider.
Strider'lar ne yapıyor şu an?
Biz ne yapalım bence biliyor musun? Sürücüler sadece ifritte sürücüler kalsın.
Beyler gözünüzü açın, harita bug'da kaldı.
Geliyorlar mı?
İlla ki gelecekler, bekleyin.
Haritada durdu hepsi de ondan dedim.
Geliyor geliyor geliyor.
Aynen haritada durdular.
Şu an viraja girdi bir Strider.
Girdi.
Aynen bir tanesi geldi. İkincisini gördüm.
İkincisi de geliyor.
Sakin.
İlk Strider geçti Ozan, sen onu keseceksin. Ben ikinci Strider'ı keseceğim. O birinci Strider'ı yiyin.
Kesin mi ilk Strider'ı?
Tamam, Strider'ı gördüm.
İndirin tekerleklerini hemen.
Diğer Strider'la geçiyor Ozan. Birinci Strider bana doğru geliyor. Of, benim tekerlek gitti. Yok, yaşıyorum yaşıyorum ama çok sağa çekiyor.
Hazır mısınız benim arabadakiler?
Üçüncü Strider geliyor.
Hop Strider. Beni koruyun.
Bir tanesi gidiyor, bir tanesi geliyor.
Tamam. Geri geldim ifrit olarak.
Bir tanesi gidiyor, bir tanesi geri geliyor.
Abi arkanızdan bir de ifrit geliyor.
Oh tamam, kurtuldum ben.
Şey TE'lerin. 2-3 kişiler en fazla.
Sıkıştım, sıkıştım, sıkıştım ben.
Çatışma çıktı değil mi orada?
Hemen burayı terk edin. Hemen burayı terk edin. İfritlere binin, arka tarafta Hemit Box'a.
Benim ifrit sıkıştı. Benim ifrit sıkıştı. Strider'ları indirmeniz lazım. Strider'ları indirin abi. Tekerleklerini teker teker indirin.
Hemit Box abi. Bu Hemit Box'a saldıracaklar. Arkadan ifrit gidiyor.
Hemit Box geliyor, bir dakika.
Ben helikopterle geleyim mi?
Strider'lardan birisi geri dönebilir.
Helikopter çalıştır, çabuk buraya gel.
Ozan senin gelip bana vurman gerekiyor.
Dur dur, ne vurması?
Spota çık çünkü bize spota çıkman lazım. Hemit'in önünü keseceğiz şimdi.
Dur dur dur, ben hareket ediyorum. Birazdan çıkacağım beyler. Sakin olun.
Hemit Box geriye doğru gidiyor.
Hemit Box geri geri gidiyor.
Hemit Box'ın şoförünü gören var mı?
Ben görüyorum şu an.
İnip gideyim mi?
Ama kim olduğunu bilmiyorum.
Çıktım çıktım. Çıktım lan. Çıktım, gelin gel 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 hele gel gel.
User joined your channel.
Aha, Hemit'e vuruyorlar arkadan.
Hemit'e gidiyorum ben. Hemit'e gidiyorum İfrit'le.
Hemit'i tarıyorlar arkadan, evet. Hemit bize doğru gelmek zorunda şimdi.
Yanımdakiler atlayın. Atlayın.
Hemit'i koruyacağım ben diğerlerinden. Tamam, Hemit'in arkasındayım beyler.
Hemit'e bir tane ifrit gidiyor bizden başka.
3 Strider da bana doğru geliyor.
Hemit geliyor.
Hemit'i yiyin. Hemit'i yiyin abi, yiyin.
Atla şey.
Abi Hemit'e
Öldürün,
Havaya uçtu biri.
giden başka bir şey var.
parçalayın Hemit'i.
İfrit var bizden başka. Benim olduğum yerdekiler.
O Hemit buradan geçmesin. Bu boğazdan geçerse durduramayız.
Atla atla.
Tarayın tarayın, tekerleri patlatın.
Önden çekil.
İndirdim birisini.
Hemit bizde.
User in your channel timed out.
Arkadan Strider geliyor.
Strider geliyor. İfrit beni alsın bir tanesi. Nerede?
Oo, emniyet amiri gitti ilk
Abi.
Strider
başta.
İndim indim, polis memuru indirdi beni.
Abi dur dur.
Mehmet gitti.
Gelsenize.
Abi ben ifrit gitti, ifrit gitti.
Abi ne yapıyorsunuz? Beni yediler.
Aynen bizi yediler.
Bizi yediler.
Beni de yediler. Ben iki kişi indirdim, benim umurumda olan o. İki polis indirdim ben. Bir Strider da boş şu an beyler.
Abi gidiyor Hemit Box. Hemit Box önde, arkasında bir tane Strider var, gidiyorlar.
Bize ne oldu ya?
Abi bence bırakın.
Abi atlayalım mı biz İfrit'ten?
Aa yine mallar işte, yine patladı. Oha. Çüş. Abi çok pis
Onlar
Gene patladıysa ben
patladı bunlar.
sürmesini bilmiyor mu lan?
item alıp abanıyorum size doğru.
Abi benim İfrit'in içindeki kim? Çıksın da aracı düzelt diyeyim.
Beyler benim ifriti birisi alsın. Benimki çünkü çok hasarlı.
Aracı düzelt diyeceğim.
İfrit geldi bir tane.
Patlayabilir.
User joined your channel.
Ya adamlar var ya.
Tekerlek gitmiş, var mı ki?
Ateş ediyor biri. Ateş aldım.
Mehmet ateş ediyor taşlıklardan. Benim ifritin olduğu, benim ifritin önündeki taşlardan ateş ediyor.
Beyler kaç tane hitbox patladı?
Bir tane daha patladı. <laughs> Bu 5 oluyor galiba.
Kaç oldu? 5. Dur bakayım.
Ha?
8-9 em etti la, oha. Yok oğlum, bunlar server'ı batırmak istiyor.
Oğlum tır kalmayacak lan be. Tır satıcısı tırdan düştü.
O Strider.
Adam indi.
Aa! Gördün mü bunu Ozan?
Abi dedim ya geliyor diye.
Abi adamlar öyle bir
Abi
İki tane geldi.
çarpıştı ki.
ben tahmin ettim dedim.
Strider evin arkasındaki boşluğa uçtu.
Siktir lan. Uçtum o kadar. Benim
İki polisi indirdim.
Tayyar abi iki kişiyi aldı.
TVS gitti ya. TVS gitti.
Helal olsun Tayyar abi.
Tayyip abi senin sayende kazanabiliriz. Ben bir doğayım direkt abanacağım.
Strider açıktı bence. Açık unuttular.
Benim ifrit de açık. Benim ifrit de açık. Kapatmamız gerekiyor onu.
Benim ifrit de açık. Benimkini de kapayın. Benim çıkmam lazım şimdi. Duş alacağım.
Şaka mı yapıyorsun sen bana?
Yo. Ben öldüm zaten.
Yeniden gelebiliyorsun ki tır patladı, yeni bir RP'ye gelirsin herhalde.
Ama duş alacağım, biraz mola vereceğim.
Onların dediğine göre.
Dur şu respawn şey bitsin de çıkayım. Heh.
Beyler ben geleceğim bir tane SUV'la silah alıp.
User disconnected from your channel.
Öldüysen gelemezsin ama.
Ama tır patladı bir tane, yeni RP başlamayacak mı? Sen dediğine göre.
Ama orada hala polis yok mu? Polis var hala burada.
İndirin onları o zaman. Zaten eşya almam uzun sürer.
İfrit'i gördüm. İfrit'i gördüm. Spotli mi?
Strider'ı çaldım ben. Strider aldım ben.
Tamam gel beni al. Dur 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 dur. Gitme. Öne doğru gel gel.
Abi ifrit var diye spotladım bakın.
Tamam bindim. Yürü.
İfrit var diye spotladım abi.
Nereye gidelim?
Konvoya doğru. Konvoy havaya mı uçtu gene?
Aynen. Bakın haritaya bakın abi.
Tamam, şu ifriti halledelim.
İfrit var diye spotladım, orada ifrit var. Az önceki ifrit.
Tamam, solda. 200 metre solda.
Orada bir yerdeler. Dikkat edin.
Sağdan mermi yiyoruz. Aynen.
Abi tır patlamamış galiba, duruyor orada ama patladı mı bilmiyorum.
Evet.
Eve girmiş biri. Aa, tır var burada.
Bunları adamlar park etmiş.
Bu ne?
Yolu kesmişler. İlerle, devam et. Burada durma.
İfrit var diye spotladığım yerde adamlar var abi, dikkat edin, evlere girmişlerdir büyük ihtimal.
Sağ tarafa, sağ tarafa, yukarıya dağa çık. Yukarıya dağa çık. Orada dikkat et, adam var. Bir tane daha Strider var. Bak Theseus oraya çıkmış, vuruyor adamları, gördün mü? Sol tarafa doğru biraz kay. Sol tarafa doğru biraz kay. Kayaların arkasında dur. Ben orada ineyim. Aynen, burada bırak beni. Tamam, devam et hemen, hiç bekleme. Helikopter devamlı salvo yap. Devamlı dolaş. Spotlandı. Ben aşağı doğru koşuyor. Bu helikopter kim?
Beyler ben biraz uzaktan bir 15 dakikaya geliyorum RP'ye, tamam mı?
Abi arkanızda mezarlık gibi bir yer var ya, orada polis var galiba.
40 geçe geliyorum beyler. 15 dakikam 40 geçe gelecek.
Abi hemen orada kayanın altı arkasında biri var.
Tamamlanacak.
Aldım ben polisi.
Denizhan, onu vur Denizhan.
Vurdum vurdum.
Ha aynen. Helal.
Polis o, polis, vurdun mu?
User disconnected from your channel.
Aynen.
Vurdum vurdum.
Polis oydu. Dediğim oydu işte. Kayanın arkasında dedim ya, oydu.
Bir tane dağın oraya, kayanın oraya adam indi.
Alayım mı seni?
Helikopter spotlasan onu. Heh, tam orada adam.
Bu Strider'ı alacak mısınız? Bir tane daha var şurada. Aa, oradaki tır patlamamış, alacak mısınız onu?
Hani patlamadıysa alırım la beleş.
Alacağız da adamları öldürmemiz lazım.
Öteki adam nerede hani?
Benim olduğum yere gelsene helikopter. Buraya bir spotla.
Abi polislerin, bak polislerin saldırısında tır patlamıştır diyor. Adamlar kendi kendine çarpıştı, patladı. Biz patlatmadık.
Bize neden terörist diyor? Aa, terbiyesiz. Ha, gene patladıysa ben gelebilirim. Yeni senaryo başlayacak.
Eşyaları alıp abanıyorum beyler. Yalnız benim ifriti kurtarırsanız çok rahatlarız. Haberiniz olsun. Orada tekerlekleri ön iki tekerleği patladı ama hala çalışıyor.
Hadi canım, Denizhan Losing Connection dedi gitti.
Hayır abi bir kişi aldı, helal olsun.
Helal Tayyar abi.
Medkit! <laughs> Medkit lazım.
Kaç can kaldı?
User in your channel timed out.
29.
Kaç?
29.
29.
Adamların üzerleri lootlanıyor mu?
Bilmem.
Strider beni gelip alsana. Çok kötü yaralandım ya.